Herkese merhabalar. Bugün çok farklı bir video çekeceğim. Biliyorsunuz ben hiç size pahalı oyuncaklar tanıtmam. Bugünkü farklı ama. Çünkü bugünkü oyuncağımı sizlerin sayenizde aldım. Evet, yanlış duymadınız. Sizin sayenizde bu gördüğünüz akülü arabayı aldım. Nasıl mı diyorsunuz? YouTube'dan kazandığım parayla. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten bu akülü arabayı aldım kendi paramla. Bu videoyu çekme amacım sizi özendirmek değil. Aksine herkes YouTube'a video koyarak para kazanabilir. Çok geç demeyin. Siz de başlayın, siz de kazanın. İşte sizi YouTube'da görmek için bu videoyu hazırladım. Umarım siz de birer YouTube kanalı açıp para kazanırsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi gelin biraz arabayı tanıyalım. Evet, bu aracımızın anahtarı. Bunu, tak bunu takınca aracımız çalışıyor. Gaza bastığınızda hareket eder. Burada radyosu var. İsterseniz burada müzik dinleyebilirsiniz. İsterseniz flash, flash kablo takarak istediğiniz müzikleri dinleyebilirsiniz. Bu aracımızın şarj göstergesi. Bu aracımızın ileri geri vitesi. Evet arkadaşlar, böyle öne ittirirseniz araba öne gidiyor. Arka, buraya ittirirseniz arkaya gidiyor araba. Arabamızın benzin kapağını açarsanız buradan araba şarj olur. Şuradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu koltuk iki kişilik. İki kişi binebilirsiniz. Ama bu araba yetmiş kilo taşıyor. Ben ve kardeşim rahatlıkla birlikte binebiliyoruz. Emniyet kemerleri takıp güvenli yolculuk edebilirsiniz. Gerçekten bu araba çok hızlı gidiyor arkadaşlar. üç tane hız ayarı var. Bunu siz kumandadan ayarlayabilirsiniz. Evet. Ön tarafının içinde de aküsü var. on iki volt ve arabamızın bu hızlı gitmesini sağlıyor. Buradan ileriye geriye yapıp arkaya yani. Burada, buradan da sola sağ yapabilirsiniz. Buradan da fren yapabilirsiniz. Buradan da size az önce söylediğim hız ayarını yapabilirsiniz. Herhangi bir tuşa basıp Basıp buradaki ışığın yanmasını bekleyeceğiz. Sonra anahtarı takıp çalıştıracağız arabamızı. Yana gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buradan böyle düz giderken sağa dönmek istiyorsanız ya da sola, buradan böyle düğmelere basabilirsiniz aynı anda. Basın. Ben düz gidiyorum. Geriye gidip bu tarafa dönmek istiyorum. Gördünüz mü? Her şey bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.